Şimdi bu Mehmet Emin İlhan meselesine geliyorum yavaş yavaş. M H P Şırnak İlçe Başkanı. Bunu verme ekrana çünkü karıştırmışlar Mehmet Emin İlhan'la ilgili, Şırnak Başkanı ile ilgili olarak. Şimdi M H P'li başkanla ilgili e, Oda T V'nin bir haberi var. Ekrana ver lütfen Cem. İstiklal bombacısına telefon. Yani M H P Şırnak İlçe Başkanı neden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklamasında olduğu gibi neden e, P K K'nın, Y P G'nin istihbaratçısı olan, yani devletin verdiği güvenlik kaynaklarının bilgisi, İçişleri Bakanı'nın bilgisiyle söylüyorum. Onların verdiği kaynağa göre söylüyorum, bilgiye göre. Dört ay önce Türkiye'ye giren, P Y D'nin istihbaratçısı olan, e, aynı zamanda bu bombayı oraya koyan kişi M H P'nin Şırnak İlçe Başkanı ile neden görüşür? Neden görüşür? T yirmi dört internet yayın organı, Emniyetin Mehmet Emin İlhan üzerine kayıtlı telefon hattından terörist Ahlam Alparslan'ın görüşme trafiği tespit ettiği ve bu nedenle İlhan'ı ifadeye çağırdığını iddia etti. T yirmi dördün iddiasına göre emniyetin çalışması sonucunda H T S kayıtlarına göre İlhan'ın üzerine kayıtlı bir telefon hattı ile Ahlam Alparslan'ın kullandığı hat arasında iki kez arama yapıldığı tespit edildi. Bir de o, o da o da ha, dur şurada Mehmet İlhan cevabı şöyle, T yirmi dört diyor ki ne tür bir oyun oynanıyor sorusuna ise Mehmet İlhan'ın cevabı şöyle oldu. Şu anda uygun değilim, konuşmak istemiyorum. O da T V'nin de aynı haberi var. Onu da ekrana verirseniz onu da bir kenara koyalım arkadaşlar şimdi. E, T yirmi dört'ten soruyor, şu anda uygun değilim demiş. Üzerimize bir oyun oynamaya çalışmışlar terör örgütü tarafından demiş. Yani nasıl oyun kuruluyor şimdi düşünün. Bombayı oraya bırakan kişinin telefonunda iki tane e, telefon görüşmesi yapıldığı var Şırnak İlçe Başkanı'yla. Bir oyun kurmuş. Kim kurmuş? P K K kurmuş abi. Bakar mısın bağlantıya? Ne konuştun? Soruya yanıt yok. Ama şimdi size ilginç bir isim vereceğim. Esenler M H P İlçe Başkanı Suat Yılmaz. Size sormak istediğim ya da paylaşmak istediğim olay şu. Suat Yılmaz'la Şırnak M H P İlçe Başkanı Mehmet Emin İlhan arasında bir ilişki var mı? Tanıdıklar mı? Suat Yılmaz'ın fotoğraflarını bir verir misin Can? Ee, Suriye'den silah gösterip muhalefeti hedef alan diye. Evet arkadaşlar. Bu isim de Suat Yılmaz. Ee, silahlı olan. Suriye'nin Elbap şehrinde e, ki bir şeyi e, partisinden görev tepkiler çekince istifa ettiğini duyurdu. Türkiye'nin kontrolü altında olan Elbap şehrinde silahlı fotoğraflar paylaştı. Şimdi benim söyleyeceğim olay şu, sorduğum, bilmediğim, öğrenmek istediğim, bilenler varsa da çok sevinirim. Suat Yılmaz'la Mehmet Emin İlhan arasında bir ilişki var mı? Bir tanışıklık var mı?
Evet, sorun bu. Esenler olduğu için dikkatimi çekti. Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece soru soruyorum bu konuyla ilgili. Bilen başka insanlar varsa da paylaşırlarsa da sevinirim bununla ilgili olarak.